Evet sevgili arkadaşlarım, kıymetli dostlarım. Hepiniz bu güzel videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. YouTube sisteminde bir sıkıntı var sanırım arkadaşlar. Veriler biraz geç yansıyor ya da verilerde bir tuhaflık var. Mühim değil. Biz e, dün ana kanalımızda Kadıköy Sokak kanalında çok güzel bir canlı yayın yaptık. E, keşke herkes gelebilseydi ama maalesef e, herkesin müsaitlik durumu aynı olmuyor. Ama şöyle bir durum var. Fenerbahçe'nin, Fenerbahçe Beko'nun Euroleague şampiyonluğunu kutlaması ya bizi mükemmel bir seviyeye getirdi. Çok ama çok hoş bir durum oldu. Çok mutluyuz. Ellerine sağlık herkesin. Yani e, Fenerbahçe'ye bu zaferi kazandıran, emeği geçen herkese sonsuz teşekkürler. Ama öte yandan da Fenerbahçe Hatayspor karşısında büyük bir şok oldu. Fenerbahçe tarihinde ilk defa küme düşen bir takımdan dört yemiş oldu. Yani neresinden bakarsanız bakın Ali Koç dönemi rezaletlerinin hani pik yaptığı bir dönemdeyiz. Çok ama çok pik yaptığı dönemdeyiz. Fakat bunu bazılarına maalesef açıklayamıyoruz, izah edemiyoruz, anlatamıyoruz. Ama mühim değil. Onlar da zamanı gelince anlayacaklar. Muhtaçlıkları bittiği zaman anlayacaklar diye düşünüyorum. Şimdi Jose Mourinho geleceği için açıklamalarda bulundu. Dedi ki açık açık ya dedi benim başkanım benden memnun, ben bir yere gitmiyorum dedi. Dalga geçer gibi ama aslına bakarsanız orada bir hesaplaşma var. Yani Jose Mourinho ile Ali Koç hesaplaşması var. E tabi canı yanan kim oluyor? Canı yanan Fenerbahçe taraftarı oluyor. Canı yanan bizler oluyoruz. Ama gel gör ki yani birçok kişiye bunu maalesef anlatamıyoruz arkadaşlar. Yani Ali Koç, Aziz Yıldırım üçgeninde gidip geliyoruz. Fakat dediğim gibi canı yanan biz oluyoruz. Ee, üzülen biz oluyoruz. Ama birçok kişi diyorum bak Süper Lig tarihinde ilk kez yani bunu Ali Koç başardı. Şimdi bakıyorum kimse istifa etmiyor. Yöneticiler istifa etmiyor. Başkan istifa etmiyor. Acun Ilıcalı gerekirse Ankara'nın kapısında yatarım istifa etmiyor. Öbür etmiyor, berik etmiyor. Ulan diyorum kendi kendime herhalde hain biziz. Hani Fenerbahçe taraftarı olarak herhalde hain biziz. Çünkü suçu üstüne alınan kimse yok. Ha Fenerbahçe Hatayspor'a yenilmiş. Maç sonunda Fenerbahçe futbolcuları röportaja çıkmamış. Ha boyları uzadı. Aferin onlara, iyi ki çıkmamışlar. E bakıyorsun hani ya basite indirgenecek bir olay değil. Bak gerçekten basite indirgenecek bir olay değil.
Hani Mert Müldür kırmızı kart yemiş. Haklıdır, haksızdır. Bana göre haksız kırmızı kart. En Nesyri gol atmış, tepki yemiş. Zaten gidici. Ertuğrul Çetin durmuş durmuş durmuş, çocuğu şimdi oynatmış. İrfan Can Kahveci durmuş durmuş durmuş, oyuna kahraman olarak alıyor. Bir tane gol attı offside, bir tane de normal gol attı, sayıldı. Maç bitmiş, Cenk Tosun ah diyor, ben Cenk Tosun'u bugüne kadar niye oynatmamışım diyor. Yani sinir harbiyle, insanların sinir uçlarından oynayan bir Jose Mourinho'ya denk geldik. <laughs> Öte yandan bakıyorsun, hani Galatasaray'ın on bir puan gerisine düşmüş bir Fenerbahçe. Geçen sezon üç puan gerisindeydi. Hakemler yine geçen sene Galatasaray'ı kolladı. Yine kalplerle akıllar çelişti. Ama bu kadar olmamıştı. Şimdi e, Ali Koç ne yaptı? Bak bir şey söyleyeyim mi? Bence Ali Koç'un artık hain olup olmadığını sizler sorgulayın. Ben değil. Adam Galatasaray'ın şampiyonluğu kutlanmasın, yani kutlansın istedi ya. Bak Fenerbahçe Beko gitti Euro Ligi aldı. Hani Euro Lig'deki takımların harcadığı paralara falan bakarsan ilk dörtte yokuz. O kadar az para harcayarak bunu yapmışız. Çok güzel. İyi bir iş becermişiz. Gerçekten iyi bir iş becermişiz. Hani şöyle düşünün arkadaşlar. E, Şampiyonlar Ligi'ne gittiğini düşünün Fenerbahçe'nin. Oradaki takımları bir düşünün. Yani hayal, hayalen falan değil. Ciddi anlamda düşünün. Ve Fenerbahçe'nin de bunların içinde olduğunu düşünün. Ama şu piyasayla, şu piyasa değeriyle Fenerbahçe'nin e, Şampiyonlar Ligi'nde final oynadığını düşünün. E buna büyük iş dersiniz değil mi? E bu da aynı. Yani e, ben size bırakıyorum bunu ya. Ben bunu çok detayına girmeyeceğim. Ama dediğim gibi iyi şeyleri övüyorsak kötü şeyleri de yermeyi bileceğiz ki yeriyoruz da. Jose Mourinho başkanımız bana güveniyor demiş. Ki Ali Koç'tan Jose Mourinho normal şartlarda salı günü, yani dün bir görüşme yapacaktı. Ama görüşme bugüne sarktı. Yani umarım bugüne sarktı. Ben bir şey söyleyeyim mi? Açık açık, şeffaf, harbi harbi söylüyorum. Edin Terzic'le Fenerbahçe görüşüyor. Ee, bu insanları aptal zannetmeyin. Hani Jose Mourinho'yu tahmin ettiğiniz gibi, düşündüğünüz gibi aptal bir insan zannetmeyin. Bak hocam oynattığı taktikten belli falan demeyin. Alakası yok. Bu insanlar zeki insanlar. Jose Mourinho resti anladı. Hani bunlar Edin Terzic'le görüşüyorlar. Beni gönderecekler dedi. Fenerbahçe de diyor ki bedava göndermeyelim. Parayla gitsin. Yani ee, parayla da gidemiyor. Çünkü birine eğer bonservis şey yapacak olsa, mukaveleli gidecek olsa tazminat vermek zorunda. E, tazminatla da gidemiyor. Yani anlayacağınız Jose Mourinho reste rest yapıyor. Bakalım görüşmeden ne sonuç çıkacak. Neyse. Bir taraftan da transfer haberleri var. Bak şimdi futboldan anlamadıkları için futboldan anlamayan insanlar bilmez diyor Jose Mourinho. Hepimizi cahil ilan ediyor. Asıl cahil kendisi de.
Ben şunu söyleyeyim, herkes Aziz Yıldırım'ı tekrar aday olması için göreve davet ediyor. Haklılar da. Çünkü Jose Mourinho, Ali Koç kritik zirvesi yapılacak da bilmem ne yapacak da şöyle de böyle de. Ya bıktık artık. Bir başarısızlık var. Kimse üstüne alınmıyor. Ben diyorum ya bir, bir tuhaflık var ama. Şimdi Edin Terzic'te Burak Kızılhan'ın görüştüğünü söyleyenler var. Ahmet Çakar, Jose Mourinho defteri kapandı diyor. Fenerbahçe'nin yeni teknik direktörü Edin Terzic diyorlar. Ben bunlara da çok güvenmeyin diyorum. Bunlar kıblesi değişik insanlar. Bunlar yağmur yağar sağa giderler. Yani kar yağar sola giderler. Siz bunlara bakmayın. Ama şu bir gerçek, görüşme yapıldı mı? Yapıldı. Yani Ali Koç zaten eğer yedi seneden bir şey öğrendiyse şimdiye kadar iki üç tane teknik direktörle görüşmüştür. Ha, sosyal medyada çok fazla duyum var. Transfer haberi var. Normal. Yani aksini düşünmeyin arkadaşlar. Normal. Victor Lindelöf şeyin yerine düşünülüyormuş. Skriniar'ın. Ben Skriniar'la ilgili ne dedim size? Arkadaşlar hani sanki dedim o kadar övdüğümüz kadar iyi bir stoper değil. Dörtlü de sırıtıyor dedim. Yani gösterir göstermez. Yani bunu der demez tepkiler aldım. Ama maçın ikinci yarısında o kadar sırıttı ki. Şimdi Lindelöf'ü alacakmışız. otuz yaşında, bir seksen yedi boyunda. Sözleşme bitiş tarihi otuz Haziran iki bin yirmi beş. Yani yazı alabiliriz. Doğru isim mi? Ben yorum yapamayacağım. İzleyen arkadaşlarım yapsınlar. yirmi beş maç bin iki yüz yirmi dört dakika Manchester United'da tutunmayan bir isim. Hani çok iyi olsaydı bizden adı anılmazdı. Ben düşünmüyorum. Jack Grealish ismini ortaya atmışlar. Ben bu ismin de doğru olduğunu düşünmüyorum. Yani sosyal medyanın gazını almak için yapılan bir şey. Hadi diyelim ki doğru. İstatistiğine bakın. otuz iki maç üç gol beş asist bin beş yüz yirmi bir dakika. Yani üç gol beş asist hocam onu da Şampiyonlar Ligi'nde Avrupa'da yapıyor. Yani senin dandik liginde yapmıyor falan diyebilirsiniz ama mesele o değil. Yani bizim alacağımız adam kütürü kereği olmak zorunda. Daizen Maeda ismini yazmışlar. yirmi yedi yaşında sol kanat Celtic'ten on bir milyon euro piyasa değeri var. Japon. Japon askerine de benziyor zaten. Forvet, kanat forvet oynayan. Hani <laughs> doğru isim bu mu? Bir şey diyemeyeceğim ama elli bir maç, otuz üç gol, on iki asist. Yani kırk beş gol katkısı dört bin seksen üç dakikada. Ama tabii Şampiyonlar Ligi'nde dokuz maçta dört gol, bir asist. Ee, başka yani İskoç Ligi'nde otuz maçta on altı gol, yedi asist. Ya biz buradan bir tane e, Kent diye bir eleman aldık. Ne olduğunu hep birlikte gördük. Anlatabiliyor muyum? Maceraya gerek yok.
Maceraya gerek yok. Bu bizde tutmaz ama dediğim gibi bak Ali Koç'u aklayıp paklamak için bence haberler üretiliyor. Yani bunu da size bırakıyorum. Volkan Demirel'den açıklamalar var. Fenerbahçe'yi çalıştırmak istiyorum ama zamanlama doğru değil diye. Hakan Bilal Kutlualp'in açıklamaları var. Şimdi ben hiç detaya çok girmeme gerek yok. Ama Volkan Demirel'in şu cümlelerini okumak istiyorum. Edin Terzic doğru bir isim değil. Fenerbahçe'ye kimin get-, Fenerbahçe'ye kimi getirirsen getir olmaz. Guardiola bile gelse olmaz. Mourinho geldi ya. Mourinho'dan büyüğü var mı? Niye olmadı? Çünkü D N A'yı bilmiyor. Fenerbahçe'nin D N A'sını bilmesi lazım diyor. Bence e, Volkan Demirel söylemek istediğini söyleyememiş. Ben Volkan Demirel yerine söyleyeyim. Ali Koç varken hiçbir teknik adam başarılı olmaz. Yani bunu tekrar tekrar söylüyorum. Ali Koç varken Guardiola'yı da getir, Real Madrid kadrosunu da getir. Hiçbir şey başarılı olmaz. Çünkü Ali Koç uğursuzluğu diye bir olay var. Bakın Jose Mourinho. Ben size Jose Mourinho'nun Fenerbahçe'ye zararından bahsedeyim mi? Ben ee, şöyle anlatayım size. yüz beş milyon euro, yaklaşık yüz beş milyon euro zarar. Bak kendisine on nokta dört, yardımcılarına iki milyon euro. Bir yıllık on iki nokta dört verdik mi? Verdik. En Nesyri on dokuz buçuk bonservis, üç buçukta yıllık ücret. <laughs> Yani yirmi üç milyon euro bayıldık mı? Bayıldık. Diego Carlos on bir nokta kırk yedi bonservis, üç buçuk yıllık ücreti. Yarım dönem aldık. Hadi iki milyon euro vermiş olalım yarım dönemi. Çağlar Söyüncü sekiz buçuk bonservis, üç milyon euro maaş. Ki kiralarken de iki verdiydik herhalde. Maximin sekiz kiralama. Mimovic altı nokta yedi kiralama, iki bonus, yüzde on sonraki satıştan pay. Oğuz Aydın altı milyon euro. Amrabat iki kiralama, on iki zorunlu opsiyon, üç buçukta maaş. Levent Mercan iki milyon bonus, yedi yüz bin maaş. Hadi en günahsızı Levent diyelim. Ama Jose Mourinho istemediği için oynatmıyor. E, Talisca Galatasaraylılar bir buçuk yıl için yirmi beş milyon euro diyor ama bendeki veriye göre dört artı sekiz alacak. Yani bendeki veri bu. yüz dört buçuk milyon euro. Talisca'nın sekizini gelecek seneye sarkıtırsak. otuz milyon euro Şampiyonlar Ligi parasından olduk. on milyon euro şampiyonluk priminden olduk. Yani bize Mourinho'nun bir yıllık zararı yaklaşık yüz elli milyon euro. <clears throat> Ek olarak bir de eki var. Yani Diego Carlos adlı futbolcu gitmezse her sene üç buçuk haşırt.
Allah'tan Maximin gidici. Mimovic genç. Yıllık ücret olarak da çok bir şey vermiyoruz. Hani denenebilir. Atılabilir bir zar. Oğuz Aydın bence kendisini amorti eder. Çok da iyi paralara gider. Ama diğer isimler maalesef ve maalesef Fenerbahçe'ye büyük külfet, yük. E bunu dediğimiz zaman da bize kızıyorlar. Hocam doğruları konuşma diyorlar. Yalanları konuş diyorlar. Yani doğrular da yalanlar da iç içe aslında. Hepimizi kandırıyorlar arkadaşlar. Uyanın. Hani başka Fenerbahçe yok derken biz şakasına demiyoruz. Uyanın. Ciddi ciddi uyanın. Bu arada Ali Koç kongre kararını Haziran ya da Temmuz'a çekmeyi planlıyor demiş Ekol T V. Bendeki veriye göre altı Temmuz. Fenerbahçe'nin seçim tarihi. Bilginiz olsun, altı Temmuz. Onun dışında birçok kongre üyesi Fenerbahçe'de e, skandal, birçok kongre üyesi ihraç edildi. Bunların başında efsane isim Oğuz Çetin yer alıyor diye bir haber var. E, buradaki olay şu. Aidat verilmediği için ihraç edilmiş. Ulan benim bildiğim en son aidatı vermediği için ihraç edilen Hakan Şükür'le Arif Erdem, o da Galatasaray'da. Ama demek ki bize de sirayet etmiş bu aidatsızlık. Bakalım sonucu ne olacak? Sonu nereye varacak? Ama e, Fenerbahçe seçim istiyor. Yani kesinlikle seçim istiyor. Ama seçimi Eylül'de istemiyor. Haziran ya da Temmuz'da. Bakalım ne kadar Fenerbahçeliler, ne kadar değiller, bunu göreceğiz. Ama Erol Bilecik'in Galatasaray'la çıkması, locasını Galatasaraylılara hediye etmesi, işte Hamdi Akın'ın Galatasaray-Trabzon maçında yapmış olduğu paylaşım, ne bileyim e, diğerlerinin yapmış olduğu başka, hani çok başka şeyler de var da hangisinden bahsedeyim bilmiyorum yani ya. İnanılmaz tuhaf, enteresan şeyler arkadaşlar. Başka da başka da bir şey söylemek istemiyorum ya. Peki hocam, özetleyecek olursak. Özetleyeyim arkadaşlar. Ben size küçük bir şekilde özetleyeyim. Jose Mourinho gidecek. Biz tazminat alma peşindeyiz. O da bizden tazminat alma peşinde. Bakalım roundu kim kazanacak? Ama Ali Koç başımızdayken ben güvenmiyorum. Biz tazminat verip göndeririz. Çünkü Max Kruse için de hayatının pokeri demişti. O poker bize saplandı. on dört milyon euro şey verdik. Tazminat verdik Max Kruse'ye. Ama Jose Mourinho'nun dediğim gibi son maçı, artık en son maçı şu maç, Konya maçı. Konya maçından sonra Jose Mourinho yok arkadaşlar. Bendeki duyumlar böyle. Ali Koç'un da inşallah son maçı olur. Çünkü Fenerbahçe'yi artık yeterince e, yapacağını yaptı.
Ama bakalım daha ne yapacak. Fakat ben Ali Koç'un gideceği görüşündeyim. İmzayla giderse çok güzel olur. Çünkü bir daha aday olamaz. Ama imzasız giderse, kendi isteğine giderse seçimde aday olabilir. Birçok kişi bana şunu söylüyor. Mustafa Hocam diyor bak, Ali Koç eğer seçimde aday olursa e, hani şey olur, kendine yakın ya da Koç Holding çalışanları gider oy verirler diyor. Ama eğer Ali Koç aday olamazsa bu sefer hakkaniyetli olur. Hayır, bu sefer de Ali Koç'a yakın isimler gider başkasına verirler. Yani kim e, Ali Koç'a yakınsa ona verirler. O yüzden imza sürecini geciktiriyorlar. Normalde bendeki duyumlara göre on dört bin imza, kulübe iletilen imza sayısı e, altı bin yedi bin civarında ama bir Haziran'da toplu birlik belki bir yedi bin daha bir Haziran'da verilecek. Ali Koç da bunun duyumunu aldığı için seçimi Cuma günü açıklayacak. Yani Cuma günü, bu Cuma yani otuz Mayıs'ta seçim kararını erkene çektiğini açıklayacak. Biraz da şey yapacak diye duydum ama bakalım ne olacak. Bunu da söyleyeyim. Başka Aziz Yıldırım adaylık düşünmüyor. Aziz Yıldırım konuşursa da bir Haziran'dan sonra konuşur. Edin Terzic, yani yönetim inşallah aklı başında hareket eder. Yani bizim yeni Klopp'umuz falan filan diyorlar da Ali Koç'tan bizim yeni Klopp'umuz olmaz. Çok zor. Lindelöf yalan. Grealish yalan. Daizen Maeda yalan. Mert Müldür, En Nesyri gidici. Ertuğrul Çetin. Ertuğrul'a üzülüyorum ama bir taraftan da diyorum ki ulan nasıl bir torpilim varmış da Fenerbahçe'de bu noktalara geldin. Yani öyle değil mi arkadaşlar ya, Allah aşkına Fenerbahçe kalecisi, kaleci hata yapar da bilmiyorum, bu başka bir olaydı. İrfan Can Kahveci, Mourinho kalırsa gideceklerin başında Mert Müldür, e, İsmail Yüksek, Cenk Tosun falan hepsi gidecekler başında. Milan Skriniar biz bonservisini almayacağız. on milyon euro bonservis, yedi de yıllık ücret istiyorlar. Hani değer mi? Değmez ama ikinci planda başka bir şey söyleyeyim. Herkesin atladığı detay. Becao bir, Djiku iki, Diego Carlos üç, Çağlar Söyüncü dört, Yusuf Akçiçek beş, Omar Fayed kiradan gelecek altı, Yiğit Efe Demir gelecek yedi, Emir Ortakaya gelecek sekiz. sekiz tane stoperimiz var. Anladınız mı? Bunları iyi eritmek lazım. Ha bence Emir Ortakaya çok iyi bir stoper. Yusuf Akçiçek çok iyi bir stoper. Djiku, Becao çok iyi stoperler. Çağlar o kadar emin değilim. Diego Carlos'a hani bilmiyorum, yeterince izlemedik bence. O kadar emin değilim. Bence bir stoper almayacağız.
Cenk Tosun Beşiktaş'a gidecek falan diyorlar da doğru değil. Amrabat'a gitme ihtimali var. Arap kulübü istiyor. İnşallah da gider. İnşallah Mourinho bir Arap kulübüne gider ki gideceği orası. Avrupa'dan kimse almaz bunu. Bu kaprisliği kimse almaz. Gideceği yere de götürür inşallah. Ee, onun dışında En Nesyri'yi, e, ne bileyim Amrabat'ı gittiği yere götürür inşallah. Talisca bir sene daha mukavelesi var. Çağlar mukaveleli oyuncu. Mimovic'i Mourinho beğenmiyor da gelen teknik direktör inşallah beğenir. Hatırlarsanız Oosterwolde'yi Jesus beğenmiyordu. İsmail Kartal geldi, Oosterwolde'yi uçurdu. Yani inşallah bu da böyle olur. Ondan sonra dediğim gibi ben on dört bin geçildi. Yani imzalarda on dört bin geçildi. Topluca iletim yapılacak. Ali Koç da e, imzalar gelmeden bunu açıklayacak arkadaşlar. Haberiniz olsun. Adnan Aybaba Cuma günü Aziz Yıldırım konuşacak diyor da ben bunu doğrulatamadım. Hatta Ali Koç, şey Aziz Yıldırım bir Haziran'dan önce konuşmayacak diyeyim ben size. Bu şekilde söyleyeyim daha net olsun. Oğuz bir yere gitmiyor. Oğuz Çetin olayını araştırıyorum. Volkan Demirel zamanı değil diyor. Zamanı gelince geleceğim diyor. Bunu da hatırlatayım arkadaşlar. Benim bu videodan söyleyeceklerim, anlatacaklarım bu kadar. Sosyal medyada Aziz Yıldırım göreve, Fenerbahçe için hemen imza, Ali Koç istifa, Büyük Fenerbahçe yürüyüşü gündemleri var. E, Cumartesi günü yürüyüş var. Hepiniz biliyorsunuz arkadaşlar. Allah Fenerbahçe'nin yar ve yardımcısı olsun. Şampiyon Fenerbahçe Beko'yu da bir kez daha kutluyorum. Gördünüz basketboldaki bir şampiyonluk bile ne kadar mutlu ediyor bizi. Varım siz bunun futbolda olduğunu düşünün. İnşallah kimse engelleyemez. Dahili ve harici bütün düşmanlarımıza söylüyorum. Kimse engelleyemez de şampiyon oluruz. Birlikte de kutlarız. Görüşmek üzere arkadaşlar.